Herkese merhaba arkadaşlar. Gecenin Ucunda TV YouTube kanalımda hepinize hoş gördük. Yeni bir video ile daha sizlerin karşınızdayım. Umarım videolarımı severek ve beğenerek izliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, video geçmezden önce kanalıma abone olarak bildirim tuşunu açmayı ve videolarımı sonuna dek izlemeyi sizlerden rica ediyorum. Ben de sizler için güzel çiftimizin güzel görüntülerini ve karelerini anında sunmaktayım. Görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Gecenin Ucunda dizisi bomba gibi bir bölümü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacaklardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalın arkadaşlar. Devlet gününde Mine ile avukatın yaptığı işbirliği ortalığı salladı. Avukat Kazım'ın eski karısıyla bu işbirliğini neden yaptı? Avukatın Kazım'a olan duyguları onu yanlış adımlar atmana sebep oldu. Macide annesinin birlikteliğini kaldırabilecek mi? Bu yaşananlar Macide ile Kazım'ın arasında olan sevgiyi sağlayacak mı yoksa her şeye rağmen birlikte mi olacaklar? Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bugünlük bu kadar. Takipte kalın, mutlu kalın.